Medeniyetlerin çatıştığı sınır boylarında, Anadolu'nun batısında, kırıp kıran bir rüzgarın gibi ortaya çıkmış bir isim vardır. Malkoçoğlu Bali Bey. Bu ad sadece bir kişinin adı değildir. O bir devrin azameti, bir milletin cesareti ve sonsuz hudutlarda uçsuz bucaksız görünen bir insan iradesidir. O dönemlerde Osmanlı'nın sınırlarını koruyup genişleten, hiçbir kış korkusu taşımayan, hiçbir düşman sayısından geri durmayan insanlar vardı. Bunlar vere Akıncılar ve Bali Bey bu akıncı ruhunun en parlak yıldızıydı. Onun hikayesi salt bir savaşçının hikayesi değil. O bir çağın, bir medeniyetin ve bir inancın kapısını arayanların hikayesidir. Akıncı sadece bir asker değildir. Akıncı kılıçla da kutsanmış, atla da birleşmiş, gözlerine ölüm korkusu hiçbir zaman girmeyen bir varlıktır. Akıncı, düşman ülkesinde ilk kızıl bayrağı açan, ateşin arasından ilk adım atan, gece karanlığında sessizce sınırları arayan o sınır savaşçısıdır. Bali Bey bu ruhu bütün vücudu ve bütün yüreğiyle temsil etmiş bir adamdır. Onun hayatı başladığında Osmanlı coğrafyası daha çok şeyle kuşatılmıştı. Hristiyan dünyası batıdan ileri geliyor, Venedik'in gemileri denizlerde avcı gibi dolaşıyor, Macar İmparatorluğu kuzeyden tehdit sunuyordu. Bu tehditler arasında Osmanlı'nın çocukları yetişiyordu. Bali Bey de bu çocuklardan biriydi. Ama o diğerlerinden farklıydı. Onun atındaki cürbeci, onun kılıcındaki parıltı, onun gözlerindeki çıngıl daha çocukken bile insanları derinden sarıyordu. Bali Bey'in atı ona bir bağlı araç değildi. Hayır, hayır. At ve insan burada bir varlık olmuştu. Atın kişnemesi Bali Bey'in nefesiyle birleşir, atın hücumdaki hızı Bali Bey'in iradesinin dışa vurulmuştur. Ee, savaş meydanında iki at ayağının gövde gövdeye çarpması, iki kehribare benzeyen gözün açılması, beyaz burundan çıkan sıcak buharın, yüksek uçan balçık taneciklerinin arasında, Bali Bey'in kılıcı gökyüzüne doğru kalkıyor, parlıyor ve düşman hatları yerle bir oluyordu. Onun cesareti insanüstü bir şey gibiydi. Savaş başlamak üzere olduğunda, ordunun ön saflarında yüzüne aldırış etmeden düşman hatlarına doğru ilerlediğinde, askerlerin yüreğinde ne korku kalıyor ne de çekingenlik. Bali Bey'in adım atmasıyla her er ve erbaş ölümün eşiğine bakmıyor, onun cesaretinin aynası oluyordu. Kılıçlarının çıkartılışı, atların kışınması, o muazzam gürültünün içinde hanım çocukları korkutacak bir şekilde "Bali Bey" diye feryat yükseliyordu. Ve bu feryat düşman topraklarında, düşmanın kalbine inen bir hançer gibi işliyordu. Savaş meydanlarında onun duruşu bir destanın en görkemli sayfasıydı. Düşman kuvvetleri karşısında kendi adamlarını görmek için arkaya bakmıyor, ileriye bakıyor. Sadece ileriye. Zırh üstüne zırh, miğfer üstüne miğfer, o muazzam ağırlık altında sanki hiç yokmuş gibi, atıyla kayalar gibi sert, su gibi akıcı bir gidiş içinde hareket ediyor, hareket ediyor.
Onu takip eden askerleri de onun bu sarsılmaz duruşuyla sanki melekler kanat çırpıyor gibi cesareti arttığını hissediyorlardı. E, silahlar parlıyor, vurular iniyor ancak geri çekilme yoktu. Geri çekilme Bali Bey'in sözlüğünde yoktu. Onun savaşlarının her birisi sadece bir zafer değildi. Her zafer aynı zamanda gençlere, askerlere, hatta beylere aşılanan sarsılmaz bir inançtı. Bir inançtı ki dil uzun bile kulaklı adamı yeterince tatmin etmez. Bu inanç şu idi: korkmuş bir insan hiçbir zaman yüksek hedeflere ulaşamaz. Ancak korkuyu yüreğinin en derinine gömerek, onu belki de hiç görmeyeceği yerlerde taşıyarak bir adamın bin adama bedel hale gelebileceğini bilirim. Zamanla Bali Bey'in adı sadece askerlerin arasında değil, sınır boylarında yaşayan halk arasında da bir destan haline geldi. Ana babalar çocuklarına Bali Bey gibi yürekli olun derler. Gözleri belki de düşmanın atından daha siyah olan kızlar, Bali Bey gibi cesur bir asker bulsam diye rüya görüyorlardı. Sarı saçlı, gözü mavi Avrupalı kişilerin ıslak gözlerle sıcak atış taşlarında Bali Bey'in adını yukarıya doğru çığlıkla yükselten askerleri görüp bu insan kim? Nereden geldi? Bu çılgınlık nedir? Diye şaşırıp kaçıyorlardı. Bali Bey, Osmanlı Devleti'nin sınır güvenliğinin sembolü olmuştur. Ama o sembol soğuk bir mermerlik değildir. O sıcak kanıyla, ateşli kılıcıyla, keskin zekasıyla ne yazık ki sonsuz olmayan ancak sonsuz eser bırakan bir harikadır. Onun döneminde sınır boylarında düşman yağmalamıyor, Osmanlı'nın toprağı incinmiyor. Çünkü düşman bir sabah uyandığında Bali Bey'in adamlarının kızıl bayraklarını görebileceğini biliyor. Savaş meydanlarının görkeminden, atların çarpıştığı dehşet dolu anlarından, zırh ve kılıçların şarkısından bir adım geri çekilelim. Bali Bey'in içinde bir şey daha var, çok az kişiyi etkileyen ama Osmanlı'nın her köşesine yayılan bir karizmadır. O, ordunun kumandanı, vilayetin temsilcisi fakat her zaman onun sahibi olan halk için bir baba, bir ağabey, bir örnek adamdır. Ona bakanlar, şu insanın büyüklüğü onun savaşlardaki tutumunda değildir. O barış zamanında da aynı doğruluk, aynı adalet, aynı cesur duruşu taşıyor diye düşünüyorlardı. Gözleri kara mercan gibi derindir Bali Bey'in. O gözler savaş meydanlarında düşmanları titretmiş, barış zamanında da insanların kalbini yumuşatmıştır. Onun sesi bir rüzgarın ses gibidir. Duyulduğu yerde huzur olur, cesaret kaynayıp durur. Beylerin yol göstericisi olarak onun her sözü, her adımı dinlenirdi. Gençler onun yanında sadece savaş öğrenmiyor, yaşamın ne demek olduğunu, ölümün ne olduğunu, şerefin neye değer olduğunu öğreniyorlardı. Ancak Bali Bey, uğursuz bir gün Venedik'in gemilerinde ya da düşman topraklarında ya da belki de şu dünyanın ıslak çimenleri üzerinde son hamlesiyle karşılaştı. Ama o son hamle sadece bir ölüm değildi. O bir efsanenin taç indirilmesiydi. Çünkü Bali Bey ölümsüz olmuştu. Adı sınır boylarında nesillere nakledilen, dinle dinden çok daha sağlam duran bir adı olmuştur.
İçinde kuru yapraklar uçan güzün rüzgarlarında Bali Bey diye söylenen bu ad hala titremeyendir. Hala cesaretleştirendir. Hala insanların gözlerini gökyüzünün tepelerine doğru kaldırıştır. Çünkü Bali Bey salt bir tarihteki isim değildir. O insan iradesinin ne kadar yüksek uçabileceğinin, bir milletin ne kadar güçlü olabileceğinin ve bir yüreğin zaman denilen cehennemde nasıl fırlak fırlak parlayabileceğinin ebedi kanıtıdır. Bu hikaye sonsuz değildir. Çünkü tarih hiçbir zaman sonsuz değildir. Ama bu hikaye efsanelerin kaynağıdır. Sınır boylarında çocuklar uykuya dalırken anneler şöyle derler: "Uyusana, Bali Bey seni kişneme sesinden uyandırmak istemez." Ve çocuk, Bali Bey'in yüzünü rüyasında görerek gülümsemeyle uyku sıkılığına dalar. Malkoçoğlu Bali Bey bir zamanlar ata binip kılıç çekerek yaşamış bir insandır. Ama biliyor musunuz? Sonsuzluğa gitmeden adı duyularak, yüreğinde ilham taşıyarak birçok nesle yaşatıp durmuş bir dastanı ebediyen yaşayan, asla ölen bir şampiyondur. Bu sarsılmaz duruş sadece kaba kuvvetten ibaret değildi. Onun kılıcının ardında keskin bir zeka, ince bir strateji ve yılların getirdiği hudut bilgeliği yatıyordu. Bali Bey düşmanlarının hareketlerini sadece izlemez, onların bir sonraki nefesini dahi hesaplardı. Akıncı demek sadece saldıran demek değildi. Aynı zamanda düşmanın en beklemediği anda, en savunmasız noktasından vuran, adeta bir gölge gibi kaybolan bir istihbarat dehasıydı. Onun düzenlediği akınlar, nehre atılan bir taşın yarattığı halkalar gibi düşmanın ordusuna, ekonomisine ve en önemlisi moraline yayılan felç edici darbelerdi. Bir köprüyü gece yarısı havaya uçurur, bir erzak kervanını ıssız bir vadide ele geçirir, ardından sanki hiç oradan geçmemişçesine izini kaybettirirdi. Bu hayalet misali varlığı düşman komutanlarının uykularını kaçırırdı. Bali Bey nerede? Hangi gece kapımızı çalacak? E, sorusu Tuna'nın ötesindeki bütün şatoların duvarlarına sinmiş, bitmeyen bir fısıltıydı. O, sadece komutanlarına değil, bizzat düşmanın kalbine de savaş açmıştı. Psikolojik bir dehşet yaratmak binlerce askerin kılıç sallamasından daha değerliydi. Bali Bey'in adının duyulması bazen yüzlerce mil ötedeki bir kalenin kapısının dirençsizce açılmasına yeterdi. Zira biliyorlardı ki Bali Bey'in öncüleri bir kez görünmüşse direnmek anlamsızdı. Sadece kahramanlık değil, sağduyu da onun gücünü teslim etmeyi gerektiriyordu. Bu sayede Osmanlı kan dökülmeden kazandığı nice stratejik noktayı Bali Bey'in namına borçluydu. Onun izlediği yol sadece bir fetih yolu değil, aynı zamanda düşmanın ruhunu teslim alma sanatıydı. Savaş dışındaki anlarda ise Bali Bey'in ağırlığı bambaşka bir şekilde hissedilirdi. O, Akıncı Ocağı'nın sadece komutanı değil, aynı zamanda babası, öğretmeni ve kadim geleneğin koruyucusuydu. Genç akıncılar onun dizinin dibinde oturur, sadece kılıç kullanmayı değil, çetin doğa koşullarında hayatta kalmayı, dürüstlüğü ve devlete olan sadakati öğrenirlerdi.
Atın bakımı, silahın onarımı, düşmanın dilinin çözülmesi, bütün bu incelikler onun okulunda birer ders haline gelirdi. Bali Bey onlara bir savaşçının sadece güçlü kollara değil, aynı zamanda keskin bir göze, açık bir zihne ve vefalı bir ruha ihtiyacı olduğunu aşılardı. "Unutmayın," derdi, "bizim gücümüz atımızın hızında değil, birbirimize olan güvenimizdedir. Birbirimiz için attığımız her adım, devlet için açtığımız yeni bir kapıdır." Bu sözler sınır boylarının sert rüzgarında bir vasiyet gibi taşınırdı. Onun bu derin karakteri Osmanlı sarayında da büyük bir saygı uyandırırdı. Padişahların güvenini kazanmış, sadrazamların danıştığı bir bilgeydi. Zira o sadece uzaktaki bir cephe komutanı değil, imparatorluğun nabzını tutan, sınır halkının sesini merkeze taşıyan koca bir köprüydü. Onun getirdiği her haber, onun sunduğu her analiz devletin geleceğine ışık tutardı. Onun sayesinde saray, Balkanların derinliklerindeki ruh halini, Avrupa'nın siyasi çalkantılarını ilk elden en doğru biçimde öğrenirdi. Bali Bey'in önemi bu siyasi ve askeri dehasının kusursuz birleşimiyle taçlanırdı. Bu destansı figürün gölgesi yalnızca kazanılan zaferlerle değil, aynı zamanda kaybedilen ama yiğitçe savunulan her toprak parçasında da yaşar. Onun kahramanlığı hiçbir zaman kendini yüceltmek için değil, her zaman devleti ve milleti yüceltmek için bir araç olmuştu. Bu yüzden o bir dönem geçtiği halde adıyla anılan her yiğidin, her fedakar askerin ruhunda yaşamaya devam etti. Malkoçoğlu Bali Bey sadece bir tarihsel kişilik değil, adeta bir ideal, ulaşılması gereken bir zirveydi. Onun hikayesi Osmanlı'nın sınırlarının sadece kılıçla değil, aynı zamanda yüce bir ruhla çizildiğinin ebedi kanıtıdır. Ve o ruh bugün bile rüzgarın fısıltısında, atların kişnemesinde ve yürekli bir sesin titrek heyecanında yankılanmaya devam eder.